Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Sizler için bugünkü videomda her zaman olduğu gibi yepyeni bir görüntülerle geldim. Bugünkü videomda sizler için İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayın. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.